Mala we ava be, weley Eşref Başkan got ve neticek pir baş sen seçmenê dizanîtibûn hemberî wana gelê me gelê Sêrtê neticek pir baş sen du döneme bira kayyum avîtin ser îrada me vê carê em nahêlin.
Hûn dîsa ser sera ser çavan.
Değerli Siirt halkı, onurlu Siirt halkı, sizin milletvekiliniz olmaktan büyük gurur duyuyorum. Sizler çok yiğit, çok onurlu bir halksınız. Bütün baskı politikalarına rağmen, kaçak seçmenlere rağmen, bürokrasinin taraflı yanlı tutumuna rağmen onurlu bir duruş ortaya koyarak tekrar yeniden Siirt Belediyesi'ni kazandınız. Siz var olun, siz çok yaşayın. Hepinizi tek tek genel merkezim adına saygıyla bu başarınızdan dolayı kutluyorum. Selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum size. Siirt dün olduğu gibi bugün de baskıya, yolsuzluğa, adaletsizliğe rağmen onurlu bir şekilde sandıkta iradesini ortaya koyarak tekrar belediyesini kazanmıştır. Sizlere söz veriyoruz. Bu belediye size layık bir belediye olacaktır. Size hizmet üretecektir. Sizin her bir kuruşunuzu kendi parası gibi kollayacaktır, koruyacaktır. Kimseye rant, peşkeş çekmeyecektir. Yoksulun, emekçinin, evsizin, çocuğuna süt götüremeyenin, faturasını ödeyemeyenin belediyesi olacaktır burası. İnşallah hep birlikte el birliğiyle Siirt Belediyesi'ni Siirtlerin evi, kapısı yapmak için bugün sizlere söz veriyoruz. Emin olun, o kadar iyi bir şey yaptınız ki Siirt olarak kaçak seçmene rağmen almış olduğunuz sonuçlarla Türkiye'de Kürt illerinde örnek bir mücadele, örnek bir duruş ortaya koydunuz. Bu duruşunuz, bu almış olduğunuz oy, bu arkadaşlarımızı seçmiş olduğunuz yüksek oylarla birlikte Siirt dün olduğu gibi bugün de Kürtlerin kalbinde yüce, ulu bir yere sahiptir.